Çorum Belediyesi, Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Ahlat Millet Bahçesi'ne çadırını kurarak kentin tanıtımına katkı sağlıyor. Bitlis'in Ahlat ilçesindeki Malazgirt Zaferi etkinliklerinde Türkiye'nin yöresel el sanatları kurulan standlarda tanıtılıyor. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde gerçekleştirilen program kapsamında kurulan elli çadır arasında Çorum Belediyesi'nin çadırı da yerini aldı. Kutlamaların dokuz yüz ellinci yıl dönümünde Çorum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kurulan çadırda Çorum Leblebisi'nin yanı sıra ilimizin tarihi dokusuna ait ögeler tanıtılıyor. Zafer kutlamaları boyunca ziyarete açık kalacak olan çadırda vatandaşlara Çorum'un tanıtımı yapılacak.